Evet gençler merhaba. Felsefe ve din için son hafta dedik, son hafta dedik, son günlerde bakılması gerekir dedik. Çok fazla zaman kaybetmeye gerek yok onlarda dedik. Ve son hafta, son günler hatta geldi. Şimdi biz bugün sizlerle beraber benim geçen yıl felsefe ve dini fullememi sağlayan e, şifreler üzerine konuşacağız. Bir dört beş tane din ve felsefede şifrem var benim. Ama tabii ki bütün her şey şifrelerde bitmiyor. Yani göreceğiniz üzere bende hani bunların hepsi sosyalle alakalı. Bugünkü konumuz felsefe ve din. Ben felsefe ve dinde kendi yazdıklarımı sizinle altta P D F olarak paylaşacağım. Ayrıca bize hocamız bir sayfa böyle bir kağıt vermişti. Çok da hani bilgi dolu bir kağıt. Onu da size P D F olarak paylaşacağım. Ama siz bunları okurken hani bunların yanında bir de en önemli ve çıkması en muhtemel e, olan e, konular var ve o konularda şifreler oluşturmuştum ben. Bazıları ben oluşturdum, bazıları hocalarım bana söylemişti. E, dört beş tane onun hakkında biraz konuşalım sizlerle isterseniz. Şunu da söyleyeyim size. Yani burada mesela peygamberlerin özellikleri demişim. Sıdık, İsmet, Fetanet falan. Ya böyle kavramlar çıkmaz falan. iki bin on dokuz T Y T dinde arkadaşlar şuradan göstereyim. iki bin on dokuz T Y T dinde bakın kudret, ilim, beka, e, vahdaniyet, tekvin. Yani sen tekvini, vahdaniyeti, bekayı bilmeden hani bu soruyu çözemezsin. Ve adam sana hani hepsini teker teker e, bulmanı istemiş. Yani hakim olmanı istemiş gördüğünüz gibi. Geçen yıl mesela Allah'ın sıfatlarını sormuş. Bu yılda peygamberlerin özelliklerini sorabilir. Yani bilemeyiz. E, Allah'ın sıfatları vesaire şurada din e, kısmında sizinle paylaşacağım zaten. Gördüğünüz gibi şurada var. Onu e, alttaki P D F'ten ulaşıp bakabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Şimdi peygamberlerin özellikleriyle başlayalım arkadaşlar. Bakın burada e, bir şifremiz var. Nedir bu? Sifet. Ya sıfattan aklınıza gelsin. Normalde benim sepetten aklıma geliyordu. Sepet, sifet diye. Ama e, annem daha da güzelini söyledi hatta. Sıfat. Bakın sıfat. Ya ama buradaki i ve e, e'yi değiştirmeyi e, unutmayın sakın. Sıfat diye aklınıza yerleşsin ama sifet aklınıza gelsin sıfat olunca. Sıdık dürüst olması, ismet günahsız olması, fetanet zeki olması. Şimdi bunları nasıl aklımıza tutacağız? Tamam, peygamberlerin özellikleri sifet ama bizden anlamlarını ne istiyor? Şimdi şöyle, tebliği zaten biliyoruz. Ya küçüklükten beri haber etmek, e, İslam'a davet etmek, haberci olmak. Yani e, tebliğ konusunda sıkıntı yok. Emanet zaten güvenilir olmak. Hani emaneti hıyanet etme vesaire güvenilir. Peki bu üçünü nasıl aklımıza tutacağız? Şimdi ben bunları zaten bu ikisini tamamladım. İsmet'i şöyle aklımda tutuyordum. Bizim bir hoca vardı İsmet diye. Ve çok da iyi bir hocaydı. Hani hiç böyle zararı yoktu kimseye. Gerçekten çok iyi bir hocaydı ve günahsız, hani aklıma günahsız olarak nitelendiriyordum. Hani aslında öyle değildir de hani öyle nitelendiriyordum ve İsmet'i de günahsız olarak tutuyordum. E, Fetanet ve Sıddık'ı da ezberlemiştim. Yani iki tane kalmıştı geriye. İsmet sizin de böyle aklınızda kalacak. Bakın bu video sürekli aklınıza gelecek. İsmet öyle aklınıza kalacak. Emanet tebliğde zaten sıkıntı yok. Fetanet ve Sıddık'ı da dürüst ve e, zeki olması şeklinde ezberlemek gerekiyor. Din böyle. Dediğim gibi daha fazlasını e, bu benim altta P D F olarak paylaşacağım. Benim üç sayfa şöyle üç sayfa bir şey vardı ve dini bana fulletti. Tabii hani bunları e, hepsini bir sayfaya koysak bir sayfaya da sığar yani çok büyük bir şey değil. Sakın e, okumadan girmeyin yani ne kaybedersiniz ki.
Şimdi bu e, felsefeye geçtiğimizde bu aslında bir şifre kağıdı değil ama öncelikle bunu bilmek gerekiyor şifrelere geçmeden önce. Ya ontolojinin sen varlık felsefesi. Zaten üç tane dört tane bir şey var. Onları da hani e, bilelim yani. Ontoloji varlık felsefesi, epistemoloji bilgi felsefesi, aksiyoloji de etik ve estetiğin toplamı. Tam olarak bunun ne anlamı geldiğini ben de bilmiyorum. Yani açık konuşmak gerekirse geçen yıl da bilmiyordum ama yazmıştım, o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Şimdi iki tane bir kelime var felsefede ve bütün paragraflarda, bütün hani denemelerde çıkan bir kelimeler bunlar. Nedir bunlar? Felsefe kümülatif, yani yığılan fakat ilerlemeyen bir bilim dalıdır. Bir bu, bir de refleksif, refleksif düşüncenin e, düşüncenin kendi üzerine tekrar etmesi olduğunu bilmek gerekiyor. Yani bu ikisini bilin, tamam mı? E, her denemede bir tane e, sorunuz garanti olacaktır. Geçen yıl Ö S Y M sormamış bunu ama belki sorabilir, neden olmasın. Evet, bilgi felsefesine geldik. Şimdi burada felsefede iki tane var. Bir varlık felsefesi, bir de bilgi felsefesi. Şimdi burada rasyonalizm, kritisizm, pozitivizm, bir sürü şey var. Bunları nasıl aklımıza tutacağız? Şöyle aklımıza tutacağız. Rek, pa, pef. Bakın rek, pa, pef. Hani çok mantıklı bir şifre değil ama benim aklımda kaldı mı? Kaldı. Ya felsefeyi ben çoğu denemede fulliyordum. Hani e, bilgi çıkan felsefe denemeleri de oluyordu. Onlarda da fulliyordum. Tabii bunu çalıştıktan sonra e, onu da bize hocamız söylemişti. Şu kağıtta da var zaten. E, bakın rasyonalizm, Rek, Rek Papef'in R'si rasyonalizm, akılcılık, tamam mı? Rasyonel olmak, akıl ol, akıllı olmak. Bir de bunların filozofları da var. Hani bütün filozofları tabii ki bilmeyeceğiz. Yani biz A Y T felsefeye hazırlanmıyoruz sonuçta ama e, hani Platon'un mesela, Sokrates'in, Aristo'nun, Descartes ve Farabi. Yani bunlar zaten, ben size üç tane filozof söyle bana dersem zaten bu beşinin en az üçünü söyleyeceksiniz bana. En çok bilinen filozoflar akılcılıkta. Hani bunlar akıllı adamlar. Yani diğerleri hani akılsız demiyorum da. Hani bunlar akıllı adamlar, anladınız mı? Ee, şimdi empirizm duyu, kritisizm de akıl artı duyu. Bakın rasyonalizm, empirizm, kritisizm, bir kere Rekpapef'i yazıp şunları ezberleyeceğiz. Yani burada başka yapacağımız bir şey yok ama az çok iki üç defa baksanız aşina olursunuz. Hani çok zor bir şeydi ya. Periyodik tabloyu ezberlediniz, o kadar elementler ezberlediniz. Burada üç tane şey ezberlemek çok zor değil, emin olun bana. Ya pragmatist davranış vardır ya, faydacılık. O oradan geliyor zaten. Analitik felsefe, dil çözümlemesi. İkisi de iki kelime. Başka iki kelime yok. Oradan düşünüyordum ben. Pozitivizm zaten pozitif bilimler, deneye e, yatkın. Şimdi empiri, rasyonalizm ve empirizmi ezberleyince de zaten kritisizm o ikisinin toplamı. Akıl artı duyu. Şimdi Kant'ı nasıl aklımıza tutacağız? Bir de burada Kant var. Bakın kritisizm sadece K ile başlayan, K harfiyle başlayan e, bilgi felsefesinde e, işte bir şey. E, Kant da sadece K ile başlayan bir e, filozof. Yani buradan aklımıza gelebilir. Ee, onun dışında bir de entüisyonizm var, sezgicilik var, bir de fenomenoloji var. Bu bayağı uzun söylemesi. Varlık felsefesinde de var zaten. Fenomenoloji. Bu da öz. En uzun, en kısa olarak aklımızda kalabilir. Bakın bu Felsefedeki yeri ve şunların bence bir S S'ini alın siz. Bunları hani üç tane şifre yani e, özellikle peygamberin özellikleri çıkabilir. Ben bekliyorum bu yıl öyle bir soru. Şimdi bunun S S'ini aldıktan sonra bir de son olarak varlık felsefesine geçelim. Buradaki şifremiz de modif. Burada e, ekstradan şeyimiz yok. Sifet, rekpapef ve modif. Modifte varlık felsefesindeki görüşler. Materyalist bir yaklaşık var. Yani maddecilik. Materyal zaten madde demek. Oradan aklımıza gelebilir. Fenomenoloji var yine e, bizim klasik. Bu öz. Zaten diğerine de görmüştük öz olduğunu. Sonra idealizm var. İdealizm soyut bir şeydir zaten. İdeal bir dünyadır. İdealizm hani en kusursuza ulaşmaya çalışır ve bunlar genelde soyuttur. İdeal e, olduğu için soyut olarak nitelendirebiliriz. Oluş zaten varlık bir oluştur, varlık bir süreçtir. Sadece burada ezberlememiz gereken dualizm, o da hem madde ve hem ruhtan oluşur diyor varlık. Bunlar varlığın nasıl oluştuğunu e, bize anlatmaya çalışıyorlar. Modif. Bunlar da bilgiyle alakalı. Diğeri de zaten peygamberin, peygamberlerin ortak özellikleri. Aslında şu, onu şöyle de düşünebiliriz. Peygamberlerin sıfatları olarak düşünürsek sifet, sıfat oradan aklımıza gelebilir. Dediğim gibi bu üç şifre bence aklınızda kalsın. Ya bunlar emin olun özellikle peygamber kısmı çok işinize yarayacağını düşünüyorum. E, tabii hani sadece bu üç şifreyle de yani sosyal fullenmez. Dediğim gibi bunları da P D F'ini ben size aşağıda paylaşacağım. Bunları da bence bir okuyun. Özellikle not çıkarın. Bakın not çıkarmanın önemini görüyorsunuz değil mi? Yani sosyal için bile hani ne kadar not çıkardım. Ve ben sosyalden normalde yedi sekiz on net falan yapıyordum. Gerçek sınavda on sekiz net yaptım. on sekiz doğru yaptım, yanlış olmasın. O yüzden e, yani ufak tefek yerlerde not alırsanız bu şifreleri de unutmayıp şunları da bir iki kere bakarsanız sosyale de son darbeyi vurmuş olacağız arkadaşlar diyerekten e, umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.